Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Fatih Aydın, Genel Başkan Kamalak'a yapılan saldırıyı kınadı. Aydın, Ankara Adliyesi önünde başörtülü olduğu için mahkeme salonuna alınmayan avukat eşi Zübeyde Kamalak'a destek vermek üzere gelen Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Mustafa Kamalak'a yönelik çirkin saldırı üzerine bir açıklama yaptı. Saadet Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı Fatih Aydın açıklamasında, bugüne kadar kurduğumuz 5 partinin 4'ü kapatıldı, liderimiz yasaklandı, hapse atıldı, yıllarca iftira ve haksızlıklara maruz kaldık. Ancak ne sokaklara indik ne de tek bir taş attık. Milli görüşçüler hiçbir zaman şiddeti esas alan hiçbir muhalefetin içinde olmamıştır. Bizim yolumuz hakkı tebliğ yoludur. Bunu da her imkanla yapmaya gayret ediyoruz. Milli görüşün 40 yıllık geçmişini hatırlayanlar iyi bilir ki biz ancak ve ancak Filistinli mazlumlar, Arakanlı masumlar, zulme maruz kalmış bütün insanlar için meydanlara indik. Alanlara indiğimizde de hiçbir zaman vakarımızı bozmadık. Bir zulmü lanetlerken başka bir zulme de sebebiyet vermedik. Suskunluğumuz korkaklığımızdan değil, asaletimizdendir. Ancak kimse de bizim sabrımızı ölçmeye kalkmasın. Bizim hayrımızı ve hakkımızı koruyacak kadar azametimiz de vardır. Bunu herkes böyle bilsin. Milli Görüş gençliği bu tür provokatörlere fırsat tanımama adına bundan önce olduğu gibi bundan sonra da vakarlı duruşunu ve haklı mücadelesini sürdürecektir dedi.